Değerli izleyenler, yeni bir programla daha sizlerle birlikteyiz. Her zaman olduğu gibi Osman Ünlü hocamız var yanımızda. Yine kendisiyle sohbet edeceğiz ve sizlerin merak ettiği konulardan birini daha soracağız. Hocam, e, İslam'ın şartlarından birisi namaz kılmak. E, namaz kılmak farz aynı zamanda. Yapılmazsa haram olur ve çok mühim bir farz. Bazen işte siz anlatıyorsunuz ya... İmanla e, alakalı yani namaz kılmayanın imanı yoktur gibi söyleyenler de var. Dolayısıyla çok önemli bir ibadet bu. Tamam bunu kabul ettik. Namaz kılarken namaz kılmak evet mühim bir ibadettir ve biz imanımızı da koruyabilmemiz için kılmamız lazım diyerek kafamıza göre şurada bir yerde işte yatsak kalsak veya ne bileyim otursak sorana da işte ben namaz kılıyorum canım desek. Böyle olur mu? Yani bunun şartları yok mudur namaz kılmanın? Aynı zamanda nasıl yapılacağı da dinimiz tarafından bildirilmemiş mi? Şimdi Mustafa Bey, <laughs> Ersel'e er talimleri buyuruyorlar ki amel imandan cüz değildir. Bunun için zina eden, iç içki, içki, içki içen, kumar oynayan, hani büyük günahlardan bahsediyoruz. Kafir olmaz buyuruyor. Günahkar, Günahkar olur. Günahkar olur. Efendim tevbe edersin tövbe, şirk dahil. Herkese açık o. Şu veya bu değil. Çünkü yeryüzündeki hangi milletten, hangi ırktan olursa olsun, siyahı, beyazı, kızın derlisi kim olursa olsun, bunların hepsi Adem Aleyhisselam çocuklar. Ve sahibi yaratanı da allah Teala'dır. Bunlardan hangisi? Everest'in tepesindeki de, Sahra Çölü'nün ortasındaki de, Atlas ortasındaki de, Allah-u Teala'ya döner yüzünü çevirse ve samimiyetle <laughs> Cenab-ı Hakk'ı ibadet ederse, Allah-u sevdiği kulu olur. Bu kapı herkese açık. Efendim kafir, Müslüman olur. İman ederse Allah-u Teala'nın sevgili kulu olur. O kapı herkese açık. allah gönderdiği, Allah-u Teala'nın göndermiş olduğu e, peygamberi tasdik edecek, iman edecek ve onu bildirdiklerini yerine getirecek. Muhammed Aleyhisselam'la İslamiyet'i göndermiş. Kur'an-ı Kerim bu dinin anayasası. Peygamber, e, sözleri de Kur'an-ı Kerim'in tefsirleri. Eshab-ı tabi tabi Kerim tabi'in, tebe-i tabi'in de Kur'an-ı Kerim hadis-i şerifler açıklayarak icma ve kıyas soruyla onun içindeki hükümleri bize bildirmişler. Bunların hepsini bize bildirmişler. E, ve e, tasdif de etmişler. Buyuruyorlar ki büyük günah da olsa günah e, işlemek imanı götürmez. Küfür olmaz. amel imandan cüz değildir. Buyuruyorlar. Ancak bir konuda ittifak etmemişler. Namaz konusunda. İmam Ahmet bin Hanbel Hazretleri gibi mezhep imamları namaz imanlandır buyurmuştur. Niye? Çünkü Müslüman ile kafir birbirinden ayıran namazdır hadis-i şerif var. Başka bir hadis-i şerif var. Namaz dinin direk dileği de dileksiz din olmaz. Esselatu imad din. Evet. Esselatu <laughs> imad din. Hadis-i şerif var. Dolayısıyla dolayısıyla namaz konusunda ittifak yok. Mesela İmam Ahmet bin Hanbel Hazretleri namaz vakti girdiği zaman namaz kılmazsa, kılmak istemezse e, hatırına gelmezse kafir olur buyuruyor. Bu Buyur ölünce Müslüman mezarlığına da gömülmez buyuruyor. Diğer 3 imam ise yani çok ağır ifadeler kullanıyor. Kafir olmaz diyorlar ama çok ağır ifadeler kullanıyorlar da. Onun için namaz konusu e, çok hassas bir konu. Onun için yani din büyükleri namaz var, hayat var, namaz yok gık derlermiş ya. Namaz varsa hayat var, namaz yoksa ölgesi yani. Öl yani. Öyle, yani. Bunun için beş vakit namazı gevşek ve tembellik olmaksızın kılmalıdır. Tadili erkenle de kılmalı. O ne demek? Namazın içindeki ve dışındaki farzlar var. Bunlara uyarak mı namazı kılmalıdır? Yoksa mesela e, onlar yerine getirilmezse İmam-ı Tezali Hazretleri tavuğun yem yediği gibi buyuruyor. Tadili erken dedikleri kıyamda, rükuda, secdede Organların, yani vücudun dimdik yerli yerinde durması lazım. Böyle falan değil yani. Hani Ramazan-ı Şerif'te teravih. 10 i̇şte dakikada kıldırdı, 20 dakikada... Yok öyle şey yok. Hızlı kılmak değil, şartlanmalı. Hareketlerin belirgin tabii, olması, tabii, belli olması lazım. Namazı doğru kılmayan veya hiç kılmayan kimsenin Müslümanlığı şüphelidir buyuruyor. Bir kimse namazı doğru ve iyi kılınca İslam ipine yapışmış olur. Çünkü namaz İslam'ın 5 şartından ikincisidir. Tadil erken rükudan doğrulunca dik olarak rahat durmaktır. Yine bunun gibi secdeden kalkınca rahatça oturup ondan sonra ikinci secdeye gitmektir. Böyle dik durmaya ve oturmaya tadili erken denir. Rükuda ve ikinci secdede tadili erken yani Sübhanallah diyecek kadar hareketsiz durmak vaciptir Hanefi mezhebinde. Maliki mezhebinde de farzdır. Kavmede ve celsede tumaninete yani Sübhanallah diyecek kadar durmaya dikkat etmelidir. Namazın rükû ve secdelerinde ve diğer rükûnlarında tadili erken ile huşu ile dürüst olarak namazı kılmalıdır. Bir kişi namaz kılarken rükû ve secdeleri tadili erken tamam yapmıyordu. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bunu gördü ve buyurdu ki şu kişinin hali böyle giderse amelinin faydasını bulamaz bazı yerlerde mesela işte e, sorduğu da olmuş. Ne kadar bu kadar sen bu kadar zamandır namaz kılmamışım buyuruyorlar. Kitaplara geçmiş bunlar. Namazın rükünlerinden tadili erken olmazsa namaz tamam olmaz. Namazı maskaralığa almış olur. Alay etmiş, dalga geçmiş olur. Bir kimsenin namazı namaz olmazsa dini dahi tamam olmaz. E Namaz tamam olmadı. Namaz tamam olmayınca Dinin de tamam değil. Dinin de tamam değil. Efendim ben kuşluk vaktinde öyle kılacağım. Vaktinde kılacağım. Öyle vakti girince. Yatsıyı sabahleyin kısam olur mu? Hayır. Yatsı vaktinde kılacağım. Orucu işte kısa günlerde... Hayır. Ramazan ayında tutacağım. Öğlen işim var. Ee, akşam kılıversem olur mu? Olmaz. Evet işte e, ayında değil de başka zaman kafama estiği zaman kurbanı kesivereyim. Olmaz mı? Olmaz. Çünkü vakti belli. Senenin her günü hacca gidemez miyim? Gidemem. Zilli çayında gideceğim. E, gidemiyoruz. Şimdi namazın beş yerinde tatili Erkan erkanı unutmadığı halde bilerek terk eden imamayı bu faziletlerine göre namazı fazla bozulur. Bu namazı yer etmesi lazım. Unutarak terk edince secdeyi sev lazım olur buyuruyor. Tatili erkanın terkinde birçok zararlar olduğu dedelerimizin hani el kitabı olarak bilinen Miftahul Cenne, Mızraklı İmmal Mızrakli diye bir İmlahi. dediklerim e, Kitabında var. Kitabında. Muhammed'in Kutlu Denizlik kitabında bildirilmektedir. Ve bunlardan bazıları da şöyle diyor. Orada enteresan e, hükümler bildiriliyor. Mesela diyor ki bir. Namaz kıldığı mekan kıyamet gününde aleyhine şahitlik eder. Namaz kıldığı mekan eğer tadil erkene riayet etmeliyse. Ben gördüm onu. Benim üstümde namaz kılıyordu falan. Böyle tavuğu yemediği gibi kıldı. Aleyhinde şahitlik yapar. Kaçar işi yok yani. Yok. İki. Bir kimse tadili erkansız namaz kılarken biri görüp söylemese günahkar olur gören Tabii günahkar olur. Bey, ne yapıyorsun sen demem lazım. Sen de diyeceksin abi ne yapıyorsun sen falan öyle namaz mı kılınır? Demen lazım. Sen de günahkar olursun ben de günahkar olurum. Üç, o namazın tekrar kılınması vacip olur. Ya. Şimdi hatırıma ne geliyor biliyor musun? Şimdi bir gün e, İmam Ahmet bin Hanbel <laughs> Hazretleri hayatta bir ikindi namazı kılınıyor. Camiden çıkmışlar. Caminin dışında birisi gelmiş İmam Ahmet bin Hanbel Hazretleri. Onun yanında bazı alimler var. Bir sual soruyor. <laughs> diyor ki işte bir kimse namazın e, üçüncü rekatın, dördüncü rekatın damı olduğunda tereddüt etse, şüphelense ne yapması lazım derken o soruyu soran şöyle bakmış camiden evliyadan bir zaha çıkıyor. Bir dakika bir dakika bana sorayım. İmam Ahmet bin Haber Hazretleri buyuruyor ki ya sorma ona. Sorayım sorayım diye gidiyor falan. Diyor ki e, efendim diyor böyle böyle üçüncü rekat mı dördüncü rekat mı olduğunda tereddüt eden ne yapmalı? Cevap o evliya zat. Gaflet de namazı yer etmek lazım. <gülüyor> buyuruyor. <gülüyor> İmam Ahmet bin buyuruyor ki ben onun için sorma dedim. <laughs> Ona sorma. Ona sonra gaflet namazı yer etmek lazım. E, dolayısıyla o namazın tekrar kılınması vacip olur tadil erken. Dört, imansız ölümüne sebep olur buyuruyor Mustafa Bey ya. Çok tehlikeli. Tehlikeli. Beş, namazın hırsızı olur. Namazından çalmış. Evet. Altı, kıldığı namazı eski bez gibi mahşer günü yüzüne vurulur. Babaannen rahmetli bunu der dururdu. Çaput Oğlum. gibi daha Yüzünüze böyle çaput gibi atmasınlar. Doğru konuştu namazı derdi. Öyle anlatırdı. Yedi, Allah-u Teala'nın merhametinden mahrum kalır. Ana! Sekiz, cehenneme yakın olur. Müstahak olur. Dokuz, bu da çok enteresan. Bütün mahlukata zararı dokunur. Allah Nasıl? Zira o kimsenin günahı sebebiyle yağmurlar yağmaz. Yerde ekinler bitmez veya yağmurlar vakitsiz olarak yağar. O zaman da fayda yerine zarar vermiş olur. Ya? Çok enteresan. Peki ya inkar ederse, yakılmazsa? Şimdi mesela ahir zaman. İmam-ı Rabbani Hazretleri Hicri bin sonra ahir zaman buyuruyor ya. Ahir zamandayız. E, şimdi Kur'an-ı Kerim'de de geçiyor. Matar diye geçiyor. Ve İmam-ı Rabbani Hazretleri ki ahir zamanda allah Teala cemal diye celal sıfatıyla tecelli eder. Yağmur bakıyorsun kadap haline dönüyor. Uuu sel su falan alıp götürüyor. İşte e, iman etmeyene efendim küresel ısınma falan filan. Ahmak herif küresel müreseli yok. Bir Azeri e, hava raporu sunan birisini birisi göndermişti ben kendim de izledim gördüm adam anlatıyor işte şurada böyle yağmurlu buralar şöyle tahmin ediliyor falan en sonunda adam diyor ki ya diyor yer onun gök onun diyor siz diyor benim dediğime bakmayın <laughs> onun için namazı şartlarına uygun kılmalı Cenab-ı Hak muhafaza buyursun sadece kendimize değil başkalarına da zarar veriyormuşuz peki efendim çok teşekkür ediyoruz Sevgili izleyicilerimiz, bugün de Osman Ünlü hocamız önemli bir konuda bize bilgiler verdi. Bir sonraki programda yine beraber olacağız. Başka bir konuyu sormak üzere. Şimdilik hoşçakalınız.